Günümüzde çok konuşuluyor. Mesela hani sınavlarda olsun, ergenlerde olsun ya da herhangi bir ortamda, herhangi bir yerde de oluyor aslında.
Ergenlerde çok var. Evet. Hı hı.
Daha şuradan şuraya giderken de nereye gittiğini falan unutan insanlar haline de geldik.
Evet.
Ya da bir şeye konsantre olamıyoruz. Bunun çözümü gıdalarla ya da başka şeylerle olabilir mi?
Beyin gıdalarla mümkün ama tabii ki burada %100 bir mümkünlükten bahsetmiyoruz ama biz bunları nasıl artırabiliriz ya da hangi besin desteklerini kullanabiliriz?
Faydası olabilecek bir şey mi?
Bizde dikkat eksikliği daha çok beyin sisi olarak geçiyor ama çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olarak geçiyor ve çok yaygın gerçekten. İşte yine aynı konuya geleceğiz. En büyük sebeplerinden bir tanesi de maalesef ekran maruziyeti. <laughs> O yüzden de hani ne yapabiliriz, nasıl artırabiliriz?
Doğru vallahi.
Çocuklarımızı ya ve kendimizi tabii ki muhakkak her sabah yumurtayla beslememiz lazım. Çünkü yumurta buradaki en önemli konu kolin.
Yumurta.
Çünkü kolin dikkat eksikliğinde yapılan çalışmalarda 100 miligramın üzerinde eğer tüketirsek dikkat eksikliğini hakikaten çok ciddi anlamda önlediğine dair. O yüzden de muhakkak yumurta istiyoruz. Yumurtanın dışında işte hindiydi, tavuktu, yani protein bazlı beslenmeler epinefrin, norepinefrin tarafını çok ciddi etkiliyor. İyi geliyor dikkat eksikliğine. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda da çok ciddi etkileri var olumlu yönde. O yüzden de bunları istiyoruz. Süt ürünlerini istiyoruz. Süt ürünleri maalesef ki benim yine kırmızı çizgilerimden bir tanesi. Bazı doktorlar kesinlikle vermiyor süt ürünlerini. Ben süt ürünü veririm ama derim ki iyi süt ürünlerini tercih edelim. Her süt ürününü de almayalım ama almamız gereken bir 200 mililitrelik bir süt ürünü olmalı bizim gün içerisinde.
Ne olmalı? Neyi tercih edelim?
İnek sütünü tercih edebiliriz. İnek sütünün bu anlamda çok düşman belledik biz ama böyle bir durum söz konusu değil. Evet, yapılan bazı çalışmalar bağırsak sisteminde kanserojen etki yarattığına dair şeyi var ama eksikliği de ona bakılırsa kemik mineral yoğunluğunu çok düşürüyor. O yüzden de evet, her şey bir denge ve bu sütte de denge. Süt ne yapıyordu? Bizim dikkat eksikliğine iyi geliyordu. Yine aynı protein gıdalar ve kolinler. En önemli noktalardan bir tanesi haftada 2 kez balık yemek ve her gün muhakkak kaç yaşında olursak olalım omega 3 desteği almamız gerekiyor.
Öyle mi?
Evet, çünkü omega 3 desteği sadece biz balık yediğimizde haftada 1-2 yiyorum, omega 3 desteği almayayım gibi bir durum da yok. Çünkü bunu da bir başka konulardan bir tanesinde konuşalım. Maalesef ki yediğimiz gıdaların içeriği artık eski içerik değil. O yüzden de biz zaten oradan alabileceğimiz gıdanın işte o EPA'sını, DHA'sını vesaire alamıyoruz, tutturamıyoruz. Bu sebepten dolayı da bizim için burada her gün omega 3 desteği almak kaç yaşında olursak olalım çok önemli. Eğer biz bunları yaparsak, buyurun.
Yumurta, süt ürünleri sayıyorum tekrar.
Evet, evet.
Balık, omega 3 desteği diyoruz.
Balık, hindi, tavuk ve et grubu, aynı zamanda da yoğurt.
Hindi, tavuk, et grubu. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
<laughs> Konuğumuz diyetisyen Gülşen Altın. Tüm zerafetiyle karşımda menopoz ve insülin ilişkisini konuşacağız, değil mi?
Evet, aynen, aynen.
Ne oluyor? İnsülin direncine bir şey mi oluyor menopozda?
<laughs> Yani şöyle bir şey oluyor <laughs> Seraycığım. Yani perimenopoz ve menopozda maalesef beraberinde insülin direnci gelişiyor. Yani aslında daha önce hiç herhangi bir insülin direnci sorunu yokken menopoza veya perimenopoz başlangıcı veya ortasına doğru kişilerde insülin direnci de beraberinde gelişiyor karın bölgesinde.
Hormonlardan dolayı mı?
Aynen öyle, yani östrojen hormonu yetersizliği beraberinde orada kan şeker metabolizmasını bozuyor ve sadece bozmakla zaten kalmıyor. Orada çünkü insüline karşı duyarlılık çok önemli. O yüzden de hemen hemen neredeyse menopoza hani girmiş 10 kadından 8'inde insülin direnci beraberinde gelişiyor. Yani bu az bir rakam değil, yani dikkatinizi çekerim, yani büyük rakam.
O zaman çok beslenmemize mi dikkat edeceğiz? Ne yapacağız?
Tabii, tabii. Yani şu an dolayısıyla oradaki tedavi çok önemli. Şimdi hem menopoza uygun hem aynı zamanda kişinin insülin direncini veya hipoglisemisini tedavi etmek zorundayız. Yani burada bakın tiroid demiyorum. Tiroid de zaman zaman gelişiyor ama daha çok yapılan tüm çalışmalar insülin direncinin tetiklediğini gösteriyor. Östrojen hormonu çünkü ana hormon ya, çok önemli bir hormon yani burada. Bu yüzden de biz orada önce insülini düşürüyoruz, insülin direncini tedavi ediyoruz, beraberinde kilo vermesini sağlıyoruz. Ondan sonra arkasından menopozla ilgili çalışmaya başlıyoruz. Yani orada aslında bir sıra var. Yani direkt hemen zayıflatmaya kalkmıyoruz yani kişiye.
Nasıl düşürüyorsunuz insülin direncini?
Çünkü şimdi şöyle, tabii her şeyden önce yine her zaman söylüyorum. Önce bir tahlilimiz çok önemli. Doğru tahlili yani istemek gerekiyor. Yani burada açlık insülin çok önemli. Şunu tekrar belirtmek gerekiyor. Yani Seraycığım hep söylüyorum. Açlık insülini olmadan insülin direncinin tanısını veya şeyini koymak mümkün değil. Hatta bazen tek başına açlık insülin de yetmiyor. Açlık ve tokluğu birinci saat, ikinci saat, üçüncü saatte bile bakıyoruz. Ki nerede olduğumuzu değerlendiriyoruz orada. Dolayısıyla bunu çok çok iyi şey yapmamız lazım. Bakmamız gerekiyor burada. Yani bir kadın açlık insülini 12 ise veya 13 ise menopozda bu kişide insülin direncinin olduğu bir tanıdır bu. Yani burada insülin direncinden herhangi bir şeyiniz yok demek gerçekten ileriki dönemde bu sorunu artırmak demektir. O zaman kilo almayı da asla hem almayı hem de vermeyi, almayı durduramayız. Vermekte de ciddi sıkıntı yaşanır. Bunu çözmeden kilo veremeyiz, artı kalıcı olamaz.
Peki bu arayı tamam tespit ettikten sonra arada mesela bazı destekler gerekiyor mu yoksa beslenmeyi mi düzenliyorsunuz?
Anlatabiliyor muyum? Önce her zaman beslenme ve buna göre de ciddi anlamda arkadan besin desteklerini de sağlıyoruz. Sağlamadan zaten olmaz. Yani o bütün o vitamin, mineral açıklarını, o insülinin dengelenmesi için gereken ne varsa hepsinin yapılması gerekiyor. Ama tabii önce besin, yani besinleri doğru alması gerekiyor. Kilo verdikçe zaten insülin direnci de otomatikman aşağıya düşecek.
O peki besinlerde ağırlıklı olarak sebze ve protein bazlı mı oluyor beslenme?
Her zaman protein.
Olmuyor.
İnsülin direncinin tedavisi bitkisel protein ve iyi kaynak proteindir. Protein olmadan insülin direnci tedavi edilemez. Bir de ne olmaması gerekiyor? Tabii ki basit karbonhidrat. Her zaman söylüyoruz. Tatlılardan uzak durmamız gerekiyor. Her zaman şimdi bu dönemde de tam tersi o insülin direnci tam tersi de yedirir.
O stres, depresyon insanı değil mi?
Gidersiniz sürekli canınız tatlı ister.
Tabii.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Tüp bebek tedavisi. Ben de tüp bebek tedavisi gördüm.
Bu senin konun.
Bu benim konum. <laughs> Ah neler anlatırım da yani şu an.
O zaman anlat.
<laughs> Bir içimi dökerim şu an burada. Her neyse. Tüp bebek tedavisi de çok ciddi karın bölgesinde yağlanma oluyor. Çünkü çok yüksek hormon kullanıyoruz ve karından vuruyoruz.
Bir de karından vuruyorsun hormonları.
Bir de bacak bölgesinde de yağlanma oluyor. Çünkü hem östrojen çok yüksek kullanıyoruz hem progesteron çok yüksek kullanıyoruz.
Progesteron.
Dolayısıyla biz bu süreçte hakikaten yıpranıyoruz kadın bedeni. Ha, hamile kalırsak güzel ama hani olmadığı ya da tam tedavi ortasında vazgeçen kişiler de oluyor. O yüzden onlar için neler yapabiliriz? Biz şimdi vazgeçen kişiler için ne yapabiliriz? Onları biraz konuşalım. Bunun bir çözümü var mıdır? %100 tabii ki bunun bir çözümü var. Bölgesel incelme uygulamalarında her neredeyse problemimiz, biz onu tek seansta çözebiliyoruz. Haftada bir geldiklerinde çözebiliyoruz. Problemin kalınlığına, kişinin kaç kilo olduğuna, hormonlarına vesaire göre.
Peki bir şey soracağım şimdi bölüyorum ama yani tüp bebek geçip doğum yapmış kişide de yarım bırakanları da her ikisinde de tedavi yapabiliyoruz yani onu söylüyorum. Şimdi yarım bırakan hani kişide de doğum yapmış insanda da biz bunu yapabiliyoruz.
Tabii tabii. Yok aynen yani onu yapabiliyoruz.
Hani yanlış anlaşılmasın onu söylemeye çalışıyorum.
Yok yok hayır, yanlış anlaşılmasın. Sadece doğumdan sonra bir emzirme süreci oluyor.
Ha. Ha.
Emzirme süreci bittikten sonra problemi.
Ne kadar onu da açıklayalım.
Emzirme süreci kişi ne kadar emzirirse yani 6 ayda emzirebilir, 2 yılda emzirebilir.
İşte yani 6 ay gibi, 6 ay en az 6 ay olması gerekiyor bizim tedaviye başlamamız için.
Evet. Evet ama şunu istemiyoruz. Doğumdan sonra oldu ya da tüp bebek tedavisi gördü. Üzerine çok uzun süre geçsin istemiyoruz.
Aynen.
Çünkü o zaman o yağlanma kalıplaşıyor ve hakikaten bunu çözmek kolay olmuyor.
Tabii. Tabii.
Yani normalde işte tek seansta çözebilecekken ya da en fazla 3-4 seansta çözebilecekken Üzerine çok uzun süre geçip de o yağlanma kalıplaşınca seans süresi artabiliyor.
Tabii. Üstüne de bir de kilo, üstüne bir de kilo alıyor. Hem doğumda almış oluyor, tüp bebek zamanında almış oluyor.
Evet.
Sonra emzirme döneminde almış oluyor. Onun üzerine zaman geçtikçe yine daimi bir şekilde kilo almış oluyor. Bu kilolar böyle arttıkça tabii olay zorlaşıyor. O yüzden bunu en kısa sürede 6 ay sonrası eğer kişi uygunsa, emziriyorsa da bir sene sonra mutlaka o karnı hemen böyle taze, daha böyle yumuşak yumuşakken hemen çektirmek, çok da taze, hücre de taze. Gerçekten fark ediyorsun sonuçları. Çok iyi sonuç alıyoruz. Her türlü çözüm artık var.